Evet çocuklar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 6. sorudayız. Şimdi sorumuzu ben okuyorum. Dakikada 15 santim yürüyen bir karınca 1 saatte kaç metre yol gider? Şimdi biz de burada birimlere çok dikkat edelim. Burada dakikada yürüdüğü mesafeyi santim cinsinden vermiş. Sonuçta bize saatte 1 saat boyunca kaç metre yol gideceğini soruyor. Bazı çevirmeler yapmamız lazım. Şimdi çözüme geçelim. 1 saatte 1 saatin öncelikle 60 dakika olduğunu biliyoruz değil mi? 1 saat 60 dakika. Şimdi bu karınca 1 dakikada 15 santim yürüyorsa 60 dakikada ne kadar yol yürüyecek? 60 ile 15'i çarpmamız gerekiyor. Yani 60 tane 15'in ne kadar olduğunu bulabilmek için 5 kere 0 0, 5 kere 6 30, 1 kere 0 0, 1 kere 6 6, 0 0 9, 900 santim gidiyormuş toplam. Ama bize ne diyordu? Metre cinsinden bulmamızı istiyordu. 900 santimi metreye çevirdiğimiz zaman biliyorsunuz üst basamaklara gidince birer sıfır gidiyordu. 900 santim, 90 desimetre, 9 metre. Cevabımız 9 metreydi. Diğer sorumuza geçtik. Öğretmenimizin sınıfa 8 metre kurdele getirdi. Kurdeleyi 9 öğrenciye eşit olarak paylaştırdı. Geriye 1 metre 70 santim kurdele kaldı. Buna göre her bir öğrenciye kaç santim kurdele vermiştir? Şimdi verilenlere yine dikkat edelim. Bakın sonucu bizden yine santimetre cinsinden istiyor. Burası çok önemli. Santimetre cinsinden istiyor. Verilen değerler metre cinsinden ve metre santimetre karışık cinsinden verilmiş. Şimdi çözüme geçelim. Öğretmenimizin çocuklar öncelikle verdiği kurdele 8 metreye. Biz onu bir santimetreye çevirelim işimizi kolaylaştırmak için. 8 metre eşittir 800 santimetreye. Burada her bir öğrenciye 1 metre 70 santim vermiş ya. Bu da aslında ne eşit? 1 metre 100 santim olduğuna göre 170 santimetreye eşittir. Kaç öğrenciye vermiş? 9 öğrenciye. Ne yapıyoruz? Öncelikle 800'den 170 santimetre artmış. Onu bir çıkaralım. 630 metre kalmış. Bu 630 metreyi 9'a bölerek her bir öğrenciye ne kadar kaldığını buluyoruz. Şimdi 800'den 170'i bir çıkaralım, beraber yapalım. 0'dan 0 çıktı 0, 10'dan 7 çıktı 3, 7'den 1 çıktı 6. 630 metre aslında öğretmen bir dağıtım yapmış sınıf içerisinde. Çünkü 170 metre elinde kalmıştı. 630 metreyi 9'a bölüyoruz ki her bir öğrenciye ne kadar düştüğünü bulmak için. 6'nın içerisinde 9 yoktur. 63'ün içerisinde 9 7 tanedir. 7 kere 9 63. Çıkarıyoruz 0 0. Burada kalan 0 da buraya ekliyoruz. Her bir öğrenciye 70 santimetre kumaş kurdele düşmüştür. Diğer soruya geçelim.
9 metre uzunluğundaki koridorda 12 adım attım. Bir adımın uzunluğu 50 santim olduğuna göre koridorun kalan uzunluğu kaç santimdir? Yine gördüğünüz gibi santimetre cinsinden istiyor. Metre cinsinden vermiş verilerimizi. Çözüme geçtik. 9 metre eşittir öncelikle 900 santimetre. Koridorda 12 adım atmış ve her bir adımı 50 santimmiş. Yani bir adımı 50 santim ise 12 adımın toplam uzunluğunu bulmamız için 12 ile 50'yi çarpıyoruz. 0 kere 0 ile 2'yi çarptım 0, 0 ile 1 çarptım 0, 5 ile 2'yi çarptım 10, 10'un 0 elde var 1, 5 kere 1 5, 1 de elde vardı 6. Toplam 600 santimlik bir adım atmış. Şimdi toplam uzunluğu 900 santimdi. 600 santim adım atmış. Geriye çıkarma yapıyoruz. O da 300 santim kalıyor. Gayet basit bir soruydu. Soruyu da bu şekilde geçiyoruz. Diğer sorumuza, 9. sorumuza. Bir ağacın dikildiği yıl boyu 2 metre 24 santimdir. Bu fidanın boyu her yıl 68 santim uzamaktadır. 7 yılın sonunda ağacın boyu kaç metre olur diyor. Bakın her yıl 68 santim uzuyor. 7 yıl boyunca her yıl, yani 7 yıl boyunca her yıl 68, 7 ile 68'i bir çarpmamızın gerektiğini buradan görüyorsunuz. Bir de sonucu bizden yine metre cinsinden istiyor. Çözüme geçelim. 2 metre 24 santim olarak ilk başta ağacın dikildiği yıldaki boyunu vermişti. 2 metre 24 santim, 2 metre 200 santim diye 24 santim de burada 224 santimmiş ilk başlangıçtaki boyu. Bir yılda 68 santim uzadığına göre 7 yılda ne olur? 7 tane 68 santim kadar uzar. 68 ile 7'yi çarpıyoruz. 7 kere 8 56'nın 6'sı elde var 5. 6 kere 7 42, 5 daha 47. 476 santim uzar arkadaşlar. Şimdi başlangıçtaki boyu çocuklar 224 santim boyu vardı. 476 santim daha uzadığında toplam boyunu bulmuş oluyoruz. Toplamamız lazım. 4 ile 6'yı topladım. 10'un 0 elde var 1. 2, 7 daha 9, 1 de elde vardı. 10, 10'un 0 elde var 1. 2, 4, 6, 1 de elde vardı 7. Toplam boyu 700 santim olur. 700 santim de eşittir 7 metreye çocuklar. Bunu da yine bir çevirmemiz lazım. Çünkü sonucu bizden metre cinsinden istiyor. Eğer bu bir test olsaydı şıklara belki de 700'ü de 7'yi de koyabilirdi. Yanıltmak için çoğumuz 700'e işte kafası karışıklığı yaşayabilirdi. Lütfen bunlara çok dikkat edelim. Diğer sorumuza geçiyoruz. 10. sorumuz. Aynı yerden aynı anda ve aynı yönde hareket eden iki arabadan iki tane araba varmış. Aynı anda ve aynı yöne doğru hareket ediyorlarmış. Birinci araba 87 km hızla, ikinci araba saatte 56 km hızla hareket gidiyor. 9 saat sonra aralarındaki mesafe ne olur? Şimdi bu sefer arabalarımızın Başlangıç noktaları aynı. Buradan ikisi de aynı anda çalışıyorlar. Yani başlıyorlar. Ve hiç durmadan, hiç durmadan çocuklar 9 saat boyunca yol gidiyorlar. Şimdi bir tanesinin hızı 87 km hızla gidiyor. Diğeri 56 ile gidiyor. 56 km hızla gidiyor. Tabii ki 87 ile giden daha çok yol alacaktır, değil mi? Şimdi bunu bulmak için ne yapıyoruz? 87 ile 9'u çarpıyoruz. Çünkü 1 saatte 87 km yol alıyorsa 9 tane 87'nin sonucu bize toplam gideceği yolu verecektir. 9 ile 7'yi çarptım. 63, 63'ün 3'ü elde var. 6, 9 kere 8, 72, 6 daha 78, 783 kilometre yol gider. Birinci hızlı olan 87 kilometre hızla giden arabam. İkinci aracım 56 ile 9'u çarpıyorum. 6 kere 9, 54'ün 4'ü elde var 5. 9 kere 5, 45. 5 daha 50. O da toplam 504 kilometre yol gider. Şimdi bir tanesi, örnek veriyorum, şu mouse'la gösterdiğim noktadayken birisi hala burada. Aralarında belli bir mesafe var, değil mi? Bunu bulmak için de 783'ten 504'ü çıkaracağım ki aralarındaki mesafeyi bulabilmek için. 3'ten 4 çıkmaz. 13'ten 4 çıkarsa 9. 7'den 0 buradan bir elde almıştık. 7 kaldı. 7'den 0 çıktı 7. Burada da 7'den 5 çıkarırsa 2. 279 kilometre aralarında bir mesafe olur arkadaşlar. Bu da bu şekilde tamamlanıyor.